Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan terör devleti İsrail'i uyarmaya çalışırken aynen şunları söyledi. Libya'da, Karabağ'da ne yaptıysak eğer sen durmasan, çoluk çocuk demeden katletmeye devam edersen biz sana haddini bildiririz. Aynısını sana da yaparız dediğinde İsrail'de ses gelmedi, içimizdeki İsraillerden ses geldi. Hesaplayın, bu ülkenin emekli sandığında maaş alan, bu ülkenin ekmeğini yiyen, başı dara girdiğince, can güvenlik tehlike girdiğinde bu ülkenin polisini, jandarmasını, devletini arayan, hastalandığında devletin doktorlarına giden, kendini bu ülkenin doktorlarına teslim eden bir şahıs Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'na ağza alınmayacak tehditler ve hakaretler savurdu. Onur kırıcı, rencide edici, küçük düşürücü, hatta yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne aynısını söylemiş olduğu cümleler Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde bağlar. Peki soruyorum, bu ülkede adalet yok mu? Bir sıradan bir vatandaş bu cümleleri kullansaydı gün yüzü görür müydü? Akıbeti ne olacağını hepimiz çok iyi biliyoruz. Peki bu şahıs bu gücü nereden alıyor? Kime dayanarak, kime güvenerek Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'na sopa gösteriyor? Seni sopayla, odunla döverler diye, seni her gün dövüyorlar diye aşağılıyor. Ya bu kim? Bunun arkasında kim var? Peki devletin gücü nerede belli olacak? Devletin savcıları nerede görev yapacak? İşte burada. Vatanını, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nı hiçbir ülkenin vatandaşı, evladı yapamayacağını yapan bu şahsa hesap sorulmayacak mı? Adalet huzuruna çıkarılmayacak mı? Dört parmaklar arasına gönderilmeyecek mi? Bu şahsa adalet nezdinde had bildirilmeyecek mi bu şahsa? Sen benim seçtiğim Cumhurbaşkanıma çıkacaksın, ağza alınmayacak küfür hakaretleri yapacaksın. Küfür deyince yani bu küfür de sayılır, her türlü tehdittir ya. Aşağılama, küçük düşürmek, onur kırıcı, rencide edici. Ya Türkiye Cumhuriyeti Devlet Başkanı'na ağza alınmayacak cümleleri kendinde bulma yetkisini bulacaksın. Adalet sana hesap sormayacak. O zaman ben derim bu ülkede adalet yok, hak yok, hukuk yok. Bu nasıl bir adalet ki seni dört parmaklar arasında sana hesap sorup oraya göndermeyecek. Sen bu şahıs Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni aşağılıyor. Aşağılamış, rencide etmiş, onur kırıcı söylem ve eylemlerden bulunmuş. Şimdi bu videoyu koyacağım buraya, izleyin. Yani hesaplayın, bu şahıs bu ülkenin ekmeğini yiyor. Bu ülkenin vatandaşı kendi cumhurbaşkanına bu hakaretleri yapma seviyesine gelen bir şahıs. Ya yarın hesaplayın arkadaşlar. Allah muhafaza bu insanlar bu ülkede iktidar olduğunu, yani desteklediği partilerin bu ülkede iktidar olduğunda bu şahsın nasıl kontrolsüz hale geleceğini, Neler yapabileceğini artık siz hesaplayın. Ona göre elinizi vicdanınıza koyun. Benim Cumhurbaşkanımı bu şekilde hakaret edeceksin. Adalet sana hesap sormayacak. Ya o zaman adalet yok derim ben. Ya bu seviyesizlik, bu güç, bu kudreti kimden alıyor? Ben anlamadım ya. Bu hangi güç bunların arkasında var? Kim bunları konuşturuyor? İçimizdeki İsrailler mi? İçimizdeki Yunanlar mı? İçimizdeki Batılılar mı bunlar? Bunların sözcüsü mü bunlar ya? Hiçbir ülkenin vatandaşı kendi cumhurbaşkanı, kendi devlet başkanı konuşamayacak, ağza alamayacak, bu cümleleri sarf edemeyecek cesaretinde bulunamaz ama bunlar bu cesareti bulup bunları söyleyebiliyorlar. Ne demek ya Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı seni sopayla döverler, Amerikalılar gelip seni kovuyorlar, sopayla dövüyorlar. Bu nasıl bir adalet ya? Bu nasıl bir hukuk bu ülkede? Ne demek ya sen benim Cumhurbaşkanımı sopayla döveceksin ya? Bunu izleyin, bu videoyu, elinizi vicdanınıza koyun.